Kanada Parlamentosu Uygur mülteci kararını salt çoğunlukla kabul etti. Kanada Avam Kamarası 1 Şubat'ta oy kullandı ve liberal milletvekili Samir Zübeyir'in geçtiğimiz Haziran ayında Çin'den kaçıp üçüncü ülkelerde yaşayan 10.000 Uygur mülteciyi Kanada'ya yerleştirmek için önerdiği bir kararı oy birliğiyle onayladı. Meclisin tek bir üyesinin bile tasarıya karşı oy kullanmadığı ortaya çıktı ve yasa tasarısı beklenmedik bir şekilde Başbakan Trudeau ve kabine bakanlarının desteğini aldı. Sonuç olarak Çin'in Uygurlara karşı soykırım yaptığını alenen kabul etmekten her zaman çekinen Trudeau hükümeti bu karara lehte oy vererek dolaylı olarak soykırımı kabul etmiştir. Karar taslağı 1 Şubat öğleden sonra 0'a karşı 322 oyla onaylandı. Bu, Türk parlamentosunun 1950'ler ve 1960'larda Çin'in zulmünden kaçan Hindistan ve Afganistan'dan gelen Uygurları ve diğer Türkiye mültecileri Türkiye'ye yerleştirme kararı almasından 63 yıl sonra ilk kez gerçekleşti. Başbakan Trudeau ve kabine bakanlarının soykırımdan bahseden karar taslağına lehte oy verdikleri ortaya çıktı. Toplantıya Samir Zübeyir'in yanı sıra Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, Uygur Haklarını Koruma Projesi Hukuk Danışmanı Mehmet Tohti, Uygur Üniversitesi'nde kıdemli araştırmacı basın toplantısında Ottawa, Profesör Margaret McHugh Johnston ve benzeri kişiler katıldı. Toplantıda konuşma yapan Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa konuşma yaparak, oy birliğiyle kabul edilen bu projenin Kanada parlamentosunun iradesini temsil ettiğini ve bunun bir başlangıç olduğunu belirterek, Çin'in yurt dışındaki Uygurların akrabalarına ve aile üyelerine yönelik kaçırma, rehin alma, korkutma ve tacize son verme gibi eylemlere son vermesini istedi. Bu sevindirici haber için açıklama yapan Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi Başkanı Abdücelil Karakaş şunları söyledi. Kanada parlamentosunda 10.000 Uygur mültecilerin Kanada'ya yerleştirmesi kararı 322 oya karşı 0 oy ile kabul edildi. Öncelikle uzun yıllardır bu kararın kabul edilmesi için yoğun bir şekilde çalışan Dünya Uygur Kongresi Göçmen Ofisi lideri Mehmet Tohti ve Dolkun İsa liderliğindeki bütün üyelere özel şükranlarımı sunmak istiyorum. Aynı zamanda Uygur halkının mevcut acizliğini göz önünde bulundurarak 2 yıl içinde 10.000 Uygur'un Kanada'ya yerleştirmeyi kabul eden Kanada Başbakanı Justin Trudeau ve Milletvekili Samir Zübeyir'e en içten şükranlarımı sunmak istiyorum. Uygur halkı kararınızı asla unutmayacaktır ve bu Uygur halkı için sadece bir başlangıçtır.